Merhaba değerli izleyenler, günün öne çıkan haberlerle tekrar karşınızdayım. Yeşil Sol Parti bugün kongresini gerçekleştirdi. Ankara'da önemli gelişmelerden bir tanesi de Yeşil Sol Parti'nin isminin değiştirilmesi. Yeni ismi Yeşil Sol Parti'nin yeni ismi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yani HEDEP olarak açıklandı değerli izleyenler. Binlerce kişinin katıldığı coşkulu geçen kongrede önemli mesajlar da verildi ve kongrede eş başkanlar da belirlendi. Yeni eş başkanlar, HEDEP'in yeni eş başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan olarak açıklandı değerli izleyenler. Tabii ki kongrede önemli mesajlar da verdi. Aynı zamanda HEDEP'in bir de mesajı vardı ve eş başkanlar birer mesajla verdiler. Hatimoğulları verdiği mesajda AKP'nin Kürt düşmanlığı Rojava'da ve Başur'da askeri varlıktaki ısrarı ne yazık ki bölgeyi kan gölüne çevirmiş durumdadır. Sivilleri hedef alan bu saldırılar derhal bitirilmeli. TSK bütün güçlerini derhal Rojava ve Irak topraklarından geri çekmelidir açıklamasını yaptı. Tuncer Bakırhan da yaptığı konuşmada Filistin'de yaşananlar çok tanıdıktır. Hemen yanı başımızda aynı acılar, ölümler, kayıplar yaşanıyor. Türkiye tarafından bombalanan, susuz ve elektriksiz bırakılan, camileri ve ibadethanelerine kastedilen, yaşam hakkı yok sayılan bir Rojava var. Rojava'da yaşananlara tüm dünya tanıktır diye açıklamalarda bulundu değerli izleyenler. Tabii ki kongrede önemli kararlar da alındı. Kongreye yine Avrupa'dan, dünyadan ve Kürdistan'ın dört bir tarafından davetler katılmıştı. Kongrede içeride olan, tutuklu olan şu anda siyasilerden de mesajlar geldi. Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere Figen Yüksekdağ ve diğer bütün siyasi tutsaklar da kongreye birer kutlama mesajı yaptılar. Değerli izleyenler, İsrail ile Filistin arasında yaşanan çatışmalar, Diyarbakır'da bir araya gelen on binlerce kişi İsrail'in Filistin'i bombalamasını protesto etti. Evet, aklımıza hep şu geliyor. Kürtler de bombalanıyor, Rojava'da bombalanıyor. Orada da insanlar katlediliyor ama bu eyleme gidenlerin aklına bir gün bu Kürt kardeşleri neden gelmiyor diye sormak gerekiyor. Değerli izleyenler, Sisi, Cumhurbaşkanı Sisi Amerika Dışişleri Bakanı'yla bir araya geldi ve ardından bir açıklama yaptı ve İsrail'in tepkisi meşru müdafaanın ötesine geçerek toplu cezalandırmaya doğru gidiyor dedi. Bu büyük bir tehlikedir ve uyarıda bulundu. İsrail Başbakanı Netanyahu bugün resmen Hamas'ı yok edeceğiz açıklamasında bulundu. İsrail Başbakanı Netanyahu Hamas tarafından katledilenlerin anıldığı bir toplantıda konuştu ve o toplantıda İsraillere, İsrail halkına ve askerlerine Hamas'ı yok etme sözü verdi değerli izleyenler. Hamas dağılacağımızı sandı ama asıl biz Hamas'ı dağıtacağız ve yok edeceğiz açıklamasında bulundu. Evet, Almanya İçişleri Bakanı önemli bir kararı açıkladı. Değerli izleyenler, Almanya İçişleri Bakanı Faeser Almanya'daki Hamas destekçilerine karşı daha sert önlemler alması gerektiğini ifade etti ve İçişleri Bakanı dedi ki Hamas destekçilerini sınır dışı etmek için tüm yasal yolları kullanacağız. Bu şu anlama geliyor. Siz Almanya'da Hamas'ı destekleyen hiçbir miting ve yürüyüş yapamazsınız. Hamas'ı destekleyen hiçbir açıklamada bulunamazsınız ve hakkınızda hemen sınır dışı kararı alınabilir. Ve değerli izleyenler, HEDEP, artık biraz bu isme alışacağız. TSK bütün güçlerini derhal Rojava ve Irak'tan geri çekmelidir açıklamasını yaptı. Onu 1990'lı yıllarda başlayan bir DEP ile başlayan bir süreç vardı ve bu süreç yine içerisinde DEP kelimesinde bulunduğu HEDEP'le bundan sonra devam edecek. Şimdi HEDEP'in yeni logosunu size göstermek istiyorum. Çünkü yeni logosunu da HEDEP paylaştı. Bundan sonra HEDEP şu logoyu kullanacak değerli izleyenler. Yine ağaç var, yeşillik var ve bu kez ortada bir güneş var. Biliyorsunuz güneş de Kürtler için çok büyük bir anlam ifade ediyor değerli izleyenler. Bu arada İsrail'den Halep Havaalanı'na bir saldırı yapıldı ve Halep Hava Limanı'nın kullanılamaz hale geldiği Suriye resmi ajansı SANA tarafından duyuruldu değerli izleyenler. Evet, İsrail Gazze'de tahliye için yine süreyi uzattı. O süre de birkaç saat önce bitti ve an itibariyle İsrail'in birçok noktada yeni bombardımanlar başlattığı bilgileri ajanslara yansıyor değerli izleyenler. Amerika Birleşik Devletleri'nde üst düzeyde görev yapan emekli bir general bir detay paylaştı BBC'ye yaptığı açıklamada. Evet, her ne kadar İsrail hazırlık yapıyor ama İsrail'in çok yakın bir zamanda büyük kapsamlı bir kara hareketi yapacağını öngörmüyorum açıklamasını yaptı değerli izleyenler. Bu arada İran Birleşmiş Milletler'e bir mektup gönderdi ve bir uyarı gönderdi. Açık bir şekilde Birleşmiş Milletler'i uyardı. İsrail'in Gazze'deki saldırılarının devam etmesi halinde müdahale etmek zorunda kalacağız açıklamasında bulundu. İran bu ne anlama geliyor değerli izleyenler? Bu resmen 3. Dünya Savaşı'nın Orta Doğu'da başlayacağının bir mesajıdır. İran'ın müdahale olması durumunda ki iki gün önce yine Amerika Dışişleri Bakanı da bir açıklama yapmıştı ve İran'ın bu işe girmesi halinde biz de anında müdahale edeceğiz ve İran'ı vuracağız gibi bir uyarı yapmıştı. Şimdi değerli izleyenler, göçmenleri taşıyan bir minibüs devrildi Van'da. Biliyorsunuz Van'a bir Kürt koçber geçerken anında öldürülüyor ama orada Afganistan'dan ya da Pakistan'dan gelenler ellerini kollarını sallaya sallaya içeri giriyorlar ve işte o göçmenleri taşıyan minibüs devrildi ve 20 göçmenin yaralandı. Arada ağır yaralar da var. Aynı göçmen vakası önceki gün Almanya'da da meydana gelmişti. Almanya'da da Münih'e yakın bir bölgede polisten kaçmaya çalışırken bir minibüs devrilmiş. İçerisindeki 20 mülteci yaralanmış. Bunlardan 7'si yaşamını yitirmişti. Onların kimlikleriyle ilgili şu ana kadar polis herhangi bir açıklama yapmadı ama içerisinde Kürtlerin de olduğu bilgisi geldi değerli izleyenler. Uluslararası Af Örgütü belge ve bilgi yayınladı. Bu belge ve bilgilerde Hamas'a karşı ya da Gazze'de İsrail ordusunun Fosfor bombası kullandığını teyit etti değerli izleyenler. Bu da yeni bir gelişme olarak size aktarmak istiyorum. Şimdi bugün Yeşil Sol Parti değerli izleyenler yaptığı konuşmada yeni eş başkanlar Türkiye'nin derhal Rojava'daki ve Güney Kürdistan'daki askerlerini geri çekmesine yönelik bir açıklaması oldu, bir talebi oldu. Sanırsam bundan sonra Kürtlerin bundan sonraki gündemi biraz ağırlıklı olarak Türk devletinin işgal ettiği topraklardan çıkması, Rojava'dan çıkması ve askerlerini hem Güney Kürdistan'da hem de Rojava'dan geri çekmesine yönelik olacak haklı olarak. Çünkü Güney Kürdistan Türk Devleti'ni davet etmedi herhalde, öyle tahmin ediyorum. Orada 100'ün üzerinde askeri üssü bulunuyor şu anda ve Rojava'da da, Rojava'daki halk da, Kürtler de başta Suriye Devleti olmak üzere de Türkiye'yi oraya davet etmediler ve Türkiye zorla gücünü kullanarak başta Efrin, Serikaniye ve Girespi olmak üzere içinde İdlib'in de bulunduğu Suriye'nin diğer bölgelerinde işgal etmiş durumda ve orada binlerce asker barındırıyor. Yine Türkiye'nin kendisine bağlı paramiliter, on binlerce paramiliter gücü var. O gücü de orada tetikçi olarak kullanıyor. Sanırsam Yeşil Sol Parti olarak bugün HEDEP olarak ismini değiştiren artık HEDEP diyelim. HEDEP'in bundan sonraki stratejik anlamda girişimlerden bir tanesi de Türkiye'nin Rojava'da ve Güney Kürdistan'da bütün askeri güçlerini geri çekmesi ve böylelikle belki de önümüzdeki dönemlerde yeni bir barış atılımının taşlarının döşenmesi olarak bu adlandırılabiliyor. Çünkü askerlerin işgal topraklarda, işgal edilen yerlerde askerlerin çekilmemesi durumda böyle bir şeyi tartışmak bile kabul edilemez diye dillendiriliyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Kürtler için de yine Türkiye'deki Kürtler ve dört parçadaki Kürtler için de sıcak gündemler olacak. Çünkü Orta Doğu yepyeni bir duruma doğru gidiyor. Yeni bir savaşa doğru evriliyor ve Orta Doğu'da bu savaş kıskacında acaba Kürtler ne yapacak? Kürtlerin çıkarları ne olacak? Kürtler nasıl hareket edecek? Kürtler kendi aralarında herhangi bir birlik sağlayabilecekler mi? Bütün bunları zaman gösterecek. Görüşmek üzere.